Evet, sizce bu resmi çizen çocuk ne anlatmış olabilir? Bu resmi çizen çocuk ne anlatmış olabilir? Evet, resim bu. Resimde 4 kişi var. Ve sizce bunu ne anlatmış olabilir? Evet, ön yargılar. Ön yargılar, bu resim ortalığı birbirine katmıştı. Okula çağırdılar. Psikolog ve polis ifade aldı. Müdür nasihat verdi. Çocuğa sordunuz mu ne resmi çizmiş? Evet dediler. Benim ailem demiş. Bir çocuğun tüm aile ile birlikte kendini iple asması normal değil. Sizi kontrol altında tutacağız dediler. Bakın ne yapmış? Urgan halat görüyorsunuz değil mi bir yandan da? Sonradan söyleyeceğim diğerini. Bir çocuğun tüm aile ile birlikte kendini iple asması normal değil. Sizi kontrol altında tutacağız dediler. Eve geldik. Bir zaman sonra çocuğum yaptığı resmi gördüm dedim. Yani çocuğum yaptığı resmi gördüm dedim. Hoşuna gitti mi diye sordu. Yani fena değil ama tam anlayamadım dedim. Baba niye anlamadın? Bütün aile su altında dalış yapıyoruz Antalya'da. Gülerek bakın. İşte çocuğa sormak lazım. Yani resmi yapan kişiden öğrenmek lazım. Hoşuna gitti mi? Yani fena değil ama tam anlayamadım dedim. Baba niye anlamadın? Bütün aile su altında dalış yapıyoruz Antalya'da. Evet, burası alıntı. Peşin hüküm verip yargılamadan önce dinleyip anlamaya çalışın lütfen. Aksi halde bazen komik, bazen trajik. Yani burada olduğu gibi polis, aile, müdür hepsi, yani bütün aile kendini iple asmış diye bakın trajik bir durum. Bazen de trajikomik durumlara düşebilirsiniz. Yani peşin hüküm vermeyin, ön yargı yapmayın. Ön yargı yapmadan peşin hüküm yargılamadan önce dinleyin. Sorun, anlamaya çalışın lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler.